Ee? Peki bu işi yapan Gözde değilse kim?
Hiç bana bakma birader. Ortaya bak.
Abicim bu Gözde bin yıllık mevzu değil mi? Nereden çıktı şimdi?
Ya bak, biri Deniz'le Mert'in fotoğrafını çekip evine yollamış. Hatta bir resmin arkasında da sadece Gözde'nin Mert'e söyleyeceği şeyler yazıyor.
Vay vay vay. Burası iyice yalan rüzgarına dönmüş ha. <laughs> Fakat Mert, sen de bu Gözde köpek gibi sevmiştin.
Ozan. Geçmişte kaldı o iş artık. Gözde kendi isteğiyle gitti. Ve bir daha da geri dönmedi.
İyi dedin.
Abi kız nasıl dönecekti? Ailesi zorla kızı yurt dışına rehabilitasyon merkezine gönderdi.
İyi dedin.
Bak. Gözde beni hiç aramadı. Ben ona ulaşmak için elimden geleni yaptım. Fakat o bana bir cevap bile atmadı. Biz onunla sonsuza dek demiştik.
Demek ki bugün ne öğrendik? Sonsuzluğun da bir sonu varmış. Unutmamak gerekiyor. Var!
Neyse ne ya. Artık her şey mazide kaldı.
O zaman mazide kalan kadınlara.
İçelim.
İçelim.
Bütün bunlar bu kadar çabuk mazi olamaz Mert.
Sen ne demek istiyorsun?
Hiç. Öylesine dedim.
Öylesine demedin, açık konuş.
Tamam Deniz, uzatma lütfen.
Banu, bildiğin bir şey varsa söyle.
Ben de anlatıldığı kadarıyla biliyorum. Ama Mert'in lisede deliler gibi aşık olduğu bir kız varmış. Değil mi Pelin? Banu, ben gerçekten Mert'in ex aşklarını konuşacak durumda değilim. Hadi odama çıkalım.
Pelin sen çık. Banu bana bir açıklama yapacak. Öyle laf söyleyip kaçmak yok.
Deniz, boş ver. Neyse ne. Hadi kalk, biz masayı toplayalım.
Hı, bak güzel fikir. Hadi toplayın. Hadi hadi.
Banu.
Deniz bırak şunu ya, hadi kalk.
Şunları da almayı unutmayın.
Dediğim gibi canım benim, bu hamilelik meselesi hiç şakaya gelmez. Bir an önce sonucu öğren, tedbirini al.
Doğru söylüyorsun.
Maazallah canım benim, sonra çok başın ağrır. Bak benim kulüpten bir arkadaşım var Canan. O da bizim yaşlarımızda. Kadın menopoza girdiğini zannetmiş. Hiç beklemediği bir anda hamile kalıvermesin mi?
Aa, hay Allah.
Ee hanımlar, neler konuşuyorsunuz bakalım fısır fısır?
Siz anlamazsınız canım benim. Kadınsal meseleler.
Pekala öyle olsun. Buyur İkbal.
Ay,
Söylediği şeye bak ya. Ne ilk ne de son olacakmışım.
Sen hala orada mısın Deniz? Unut gitsin. Saçmaladı işte.
Bu Banu nasıl biri ya? Resmen insanın canını acıtmak için ağzını açıyor.
Pelin de ondan farklı sayılmaz.
Öyle deme. Pelin etrafında Banu olmadığı zaman bambaşka biri. Ama Banu her zaman kötü.
Üf, boş ver Deniz, takma. Unut gitsin.
Takmıyorum ama yani Pelin'e bu kadar zarar verdikten sonra hala burada olmasına, bizi böyle sinir etmesine dayanamıyorum.
Ya ben de çok gıcık oldum ya. Kız resmen Özgür hala bana aşık. Seninle birlikte olsa bile beni asla unutamaz dedi. Geri zekalı.
Tamam neyse boş ver. Daha fazla sinirimizi bozmayalım Banu için. Şimdi ben bir çay yapayım. Sıcak sıcak içip notlarımıza bakalım, olur mu?
Yerime tercih ettiğin kıza bak.
Fena madara olmuş ha. Oh olsun. Ozan ya. Çok özledim seni. Ama çok.
Kızım, bizim ilacımız budur.
Bence de. İçelim de unutalım her şeyi.
Nasıl unutacaksak artık. Ya bu aşk acısı ne fena bir şeymiş.
Pelin. Sen de sabahları bıçaklanmış gibi uyanıyor musun?
Ay evet.
Hayatta her şey değersizleşiyor insanın gözünde.
Bu acının bitmesine.
Kadere karşı durmaya ve affedilmeye.
Yavaş kızım, delirdin mi sen? Çay çorba değil bu, çarpar.
Her şeyi unutmak istiyorum.
Kakalin.
Abi bak bunlar iyice sapıttı ha. Rezil oluyoruz millete.
Oğlum ne yapalım Özgür? Baksana heriflere, durdan anlayacak halleri var mı?
Bunların yarın sınavı var. Eğer şimdi kaldırmazsak buradan gitmek zorunda kalacaklar.
Doğru dedin ya. Dur ben hesabı ödeyeyim. Sen de şunlara bir göz kulak ol, tamam?
Tamam.
Şşt! Lan! Nereye gitti bu? Evet. Özgür Kent. Nereye gitti bu maviş?
Tuvalete gitti Melih, tuvalete.
Niye tuvalete gidiyor? Tuvalet ona gelsin. <laughs> Şşt! Bana bak. Yoksa bu hesabı falan mı ödemeye gitti ha Ozan?
Ne bileyim ya.
Olmaz abicim. Benim bulunduğum mekanda kimse hesap ödeyemez.
Anlaşıldı Melih, anlaşıldı.
<laughs> Özgür. <laughs> Sen hiç pavyona gittin mi lan? <laughs> Bak gitmemiş, bak belli, utandı. <laughs>
Ya ne alakası var?
Tamam, belli oldu. Pavyona gidiyoruz arkadaş.
Pavyon!
Hadi hadi. Bak milli kahramanımıza geldi. Bak şimdi bak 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 ben kimim bak. Ben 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 de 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 deniz yok yok. <laughs> Allah
Nereye ya? Kalkmışız masadan.
Pavyona gidiyoruz oğlum. Bu çocuğa erkek olduğunu öğreteceğim ya.
Pavyon mavyon yok size. Hadi eve gidiyoruz.
Tamam, tavernaya gidelim.
Taverna!
Ya bırak şimdi taverna maverna, yürü.
Tamam, diskoya gidelim o zaman.
La havle ve la kuvvet. Üstünüzü başınızı da almamışsınız. Hadi hadi.
Ben altımı aldım, hadi. Üstümü bilmiyorum vallahi.
Banular ne yapıyor acaba? Bir arasak mı ha?
Aman anne sen de bir hoşsun vallahi. Kız gıkını çıkarmadan akraba ziyaretine gitti. Sen hala arayıp soralım diyorsun. Ne öyle güvenmiyor gibi?
Yok canım, güvenmemekten değil de.
Suna doğru söylüyor. Fuat var yanında. Bir şey olmaz.
Ama niye canım, tamam bir şey demedim. Sunam. Al kızım şunları.
Bu bataktan kurtaracaksın beni. Suna al kızım şuna bir bak ya. Rengi mengi gitti gene bu meredin. Anlamıyorum ben bundan.
Baba bu televizyon mefta oldu artık, benden söylemesi.
Ha, yenisine bakmak lazım.
Önce kızımın çeyizi tamamlanacak.
Ay ne güzel böyle çıtır çıtır. Arada bir böyle şeyler yiyip hayatın tadına varmam lazım. Yiyelim. <laughs> Dayak yemekten iyidir. Ne dayağı be? Ay sen iyice kafayı buldun.
Hayır, yedim yedim bulmadım.
Yedim.
Boynuma halka taktılar.
Ne halkası be, ne diyorsun sen?
Hani böyle bazı ülkelerde kadınların boynuna takıyorlar ya. Hı. Böyle sıra sıra hani. Boyunları uzuyor. İşte benim boynum da uzayacak, silindir boyunlu <laughs> olacağım.
Çok şeker oldun sen ya. Aa, telefonun düzelmiş. E, ulaşabileceğiz demek artık sana.
Bana telefon aldı. Kendince jest yaptı. Sersem şey.
Kim aldı kızım? Açsana şunu.
Eski telefonumu bana Ozan almıştı Pelin. Ozan beni çok seviyordu. Ama artık bitti. Bitti. Ben de Ozan'ı çok seviyordum Pelin.
Biliyorum canım, biliyorum.
Of. Susadım.
Ya içme şimdi, midem bulanacak. Açsana şu telefonunu artık.
Ne var?
Banu, artık buluşalım, geç oluyor.
Hiçbir şey için geç değildir. Her zaman umut vardır.
Banu, sen sarhoş musun?
Galiba.
Mehveş bu kadar dem yeter mi?
Yeter, sağ ol.
Çay mı yaptınız kızlar? Ne iyi düşünmüşsünüz. Ben de Efe'ye süt almaya geldim. Süt içmeden uyumaz bizim küçük bey. Ee, Denizciğim, bir ara Pelin'le Banu'ya da çay götürür müsün? E, tabii zahmet olmazsa. Ben Efe'yi uyutacağım da.
Tabii götürürüm. Ne zahmeti.
Hadi bakalım.
İçim yanıyor. Hmm.
Pelin, şuramdan bir el çıkıyor, böyle boğazımı sıkıyor. Bak bir de burada halka halka böyle o halkalardan var. Uf, silindir boyunlu oldum diyorum ya. Uf, benim başıma neler geldi bir bilsen.
Of Banu, o kadar dedim sana bu kadar su içme diye, değil mi? Daha kötü oldun şimdi. Of, çıkar şunu da hadi pijama giydireyim sana ha.
Yok, pijmek yok. Pijama giymek yok demek istedim. Hep böyle mi konuşsak acaba? Mesela ben babama desem ki, bak baba.
Size çay getirdim. Banu sen kötü müsün?
Sence ben kötü müyüm?
Pek iyi olduğunu söylenemez.
Hı? Bence de. Ben iyi biri değilim. Hele Pelin'e yaptığım onca şeyden sonra.
Hayır ben onu kastetmedim. Sen kötü biri değilsin Banu, tamam.
Deniz, hadi giydirelim şunları. Bu böyle olmayacak. Güya beni teselli etmeye geldi.
Sizin orada iftiracılara ne yapıyorlar Deniz? Hı? Böyle acıyıp, yo sen çok iyisin, iyisin falan mı diyorsunuz? Hı? Bana acıma.
Tamam Banu, çıkar şu üzerindekini.
Eve gitmem gerek.
Nasıl gideceksin ha? Nasıl gideceksin? Söz dinle biraz.
Söz vermek çok önemli bir şey. Sözlendim ben. Sözleşmeli olduğum için gelebildim zaten. Eve gitmem lazım.
Banu, kiminle gideceksin ha?
Sözcüyle. Sözcüyle gideceğim.
Zengin ol yeter, sen para bulunca. Oo. Oğlum bu nasıl pavyon ya?
Oğlum bu pavyon değil lan, bu senin evin.
Melih pavyon, Melih!
Ya Mert, ben kendi evimi bilmez miyim abicim? Basma ya, pavyon işte burası ya.
Ulan burası zaten senin evin.
Sana mı soracağım? Kime soracağım peki? Hı. Ben bir tuvalete sorayım.
İyi hadi sor bakalım. Yavaş, yavaş, yavaş.
Abicim bırak şunu. Tamam geç şöyle, hadi geç. Kuzi hadi. Of. Uzat şu ayağını. Heh.
Kuzen.
Efendim kuzen.
Kafam şok.
Biri gitti. Dur bakalım diğeri ne yapıyor.
Banu. Banu.
Ya of, bütün makyajım aktı ya. Ya dağıldın zaten. Makyaj falan mı kaldı? Yaparız yeniden, yaparız.
Bir kere alkol beyin hücrelerini öldürüyor. Kanser riskini de büyük oranda arttırıyor.
Ya susar mısın sen? Babam gelince aynı konferans ondan da dinleyeceğiz zaten.
Hadi Banu artık toparla kendini hadi.
Ya Pelin. Var ya ben sizin bu banyonuza hastayım. Of. Ya sen de gülme. Banu'yu hemen paketlememiz lazım.
Deniz, benim eve gitmem lazım. İsterseniz Banu'yu da bırakayım.
Hah, süper fikir. Hadi hemen gidin.
Mehveş çok iyi olur ya.
Hadi yürüyün. Hadi. Yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay. Ben taksi çağırayım.
Eşyalarını al Pelin. Mehveş kusura bakma ya, sana da zahmet oluyor ama.
Gözü insanlık görsün hanımefendilerin.
Pelin öpeceğim.
Pelin değil o, Pelin değil. Yürü yürü.
Evet. Bize müsaade.
Zengin kalkışı diye buna derler.
Ne güzel oturuyorduk Bahricim ya. Yarın sabah iş var. Sonra çocuklar da bekler. Ee, Mert de gelmedi ama. Ha, konuştum ben Mert'le. Arkadaşlarıyla berabermiş. Hem Özgür de yanlarında.
Taksi geliyor. Hadi çabuk. Hemen indirelim de hava alsın. Belki kendine gelir. Aman dikkat.
Tut Deniz. Tutuyorum Mehveş, yardım et.
İyiyim ben ya. Palavra palavra.
Tamam tamam tamam.
Ay dur Banu ya.
Ozan beni sevmiyor.
Oh! Yakaladım.
Hadi Banu hadi. Hepsi palavra. Pelin. Gel bir öpeceğim.
Hadi Banu hadi yürü.
Of hadi gidin artık ya.
Mehveş eve gidince ara tamam mı?
Tamam merak etme.
Hadi görüşürüz hadi. Dur dur şapka dur. Döndür.
Ah! Asıl Banu'yu bırakınca ara.
Nihayet odasına gidebilmeyi başarabilmiş Melih Bey. Bravo.
İyi iyi.
Özgür, sen iyi misin?
Ya iyiyim iyiyim de bunlar hayatta sabah kalkıp sınava giremezler. Alarmı kurmak lazım.
Hop, gel bakalım koç. Yani Özgür, sendeki bu ders aşkını da anlamak mümkün değil kardeşim. Yani kendi derslerin bitti, bir de bu haytalarınkiyle mi uğraşıyorsun?
Ne yapayım abi? Ozan benim kuzenim sonuçta yani boş mu vereyim?
Boş verme tabii ki. Ama burada almaları gereken ders şu. İçkiyi ağızlarıyla içecekler. Hem yarın uyandıklarında da anlayacaklardır zaten durumu. Hadi çıkalım. Unutma bir şey.
Uçuyorum, kaçıyorum ama.
Ya bir sus ya, bir sus ne olur. Evin nerede senin? Nereye gidiyoruz?
Roma. Roma'ya, Roma. Roma'ya.
Olacağı bu. Ben kaşındım tabii. Ya bir dur, telefonun çalıyor.
Avant'a gidelim.
Nerede bu ya?
Avant'a.
Banu?
Yok. Ben arkadaşıyım.
Ee, ben Banu'yu bekliyordum da Banu'yu eve götüreceğim. Banu bensiz eve gidemez.
Evet, bence de. Siz götürseniz daha iyi olacak. Siz neredesiniz? Ben Banu'yu oraya getireyim.